Herkese merhabalar. Yeni videoyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün oyunumuza kabuk, kabuk etkinliği geri döndü. Bugün sizlere ondan bahsedeceğiz. Yanımda Ertaş, Barış abi, Ali var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Barış abi bayağıdır yoktu sahalarda. Barış abi sen ayrıyetten özellikle hoş geldin. Bugün senin engin tecrübelerinden yararlanarak anlatmanı istiyoruz abi. Buradan ne alınır ne alınmaz.
Kabuk etkinliği her zaman olduğu gibi en mantıklı olan şey mitril. Mitrille yani eğer belli bir seviyeye gelmiş oyuncular mitril almak zorunda. En azından donanımları biraz daha geliştirmek için. Ondan sonra ihtiyaca yönelik orada tasarım planı var ya, o mantıklı. Bir de en yukarıdaki tasarım planını göster.
Göstereyim hemen.
O yani o zaten eksik oluyor genelde.
Şunlar. Evet, şu ikisi bir de.
Bir de ilk baştaki, evet evet almışsın sen onları.
Ben aldım, evet.
Günlük olarak esans, esans ve ateş kristali. Ya ama bu seviyeye göre, yani ihtiyaca göre alınabilir.
Tabii herkesin i- i-
Ama bazı arkadaşlarımız var. Neyse ben susayım.
Evet abi.
e- evet abi.
<laughs> Burada yeni yeni gelen var, yeni gelen şeyler var. Ada.
Ya abi ben de ondan
Evet, bu yeni gelmiş mesela. Bu yeni eklenmiş.
lafını balla bölüyorum abi.
Evet.
Ben de ondan bahsetmek istiyordum. Şimdi adaya bu arkadaş birlik öldürücüyü yüzde bir ve birlik sağlığı yüzde bir olarak veriyor. Yeni eklenti. Şimdi Ali bir fiyat tablosunu açar mısın? Bu arkadaş almak için ne kadar para vermek gerekiyor?
dört bin beş yüz T L. Direkt bin kabuk fiyatı.
dört bin beş yüz.
Evet.
Şimdi bu, bu- bundan bir tane alıyorsun değil mi? Devamı yok. Şimdi bir tane yüzde bir için dört bin beş yüz lira vermek mi mantıklı?
On.
Yoksa o bin kabuğa şuradan şey almak mı mantıklı Barış abi? Mitril almak mı mantıklı?
Ya balina oyuncu değilsen, her şeyin full değilse tabii ki de bunu almaman gerekiyor.
Yani normal ama balina oyuncular onu almak zorundalar. Çünkü onunla diğerleri arasında yüzde bir, iki, üç, yani o arada, o oranda bonus farkı yaratabilmesi için mecburen alacaklar.
Değil
Ya
Ve şey,
mi?
tabii o
bu gelişiyormuş bu arada.
Testeremizde biliyorsunuz balina alınması.
Sonraki plan onu yükseltebilir diyor.
Aynen gelişiyor.
Bu gelişiyormuş.
<clears throat>
Ama yani bizi izleyen oyuncular genelde düşük yatırımlı oyuncular. Onların alması gereken günlük ateş kristali olur, esans olur ihtiyaçlarına
Evet.
Estağfurullah.
göre. Ee, daha sonrasında mitril, eğer ihtiyaçları varsa burada mitril çok uygun.
bence mitrili kesinlikle çekmeleri lazım.
Onun dışında tasarım planı.
Yani mitrili kesin.
Evet, direkt zaten bin kabuk abi.
Aynen. Yani hani tamamını heh, tamamını alamıyorsa bile en kötü oradan bir on tane on beş tane çekmesi gerekiyor.
Bir şey kalmıyor zaten.
Ali de
Bir de
Günlük
maşallah paketleri
şöyle
günlük kaç puan veriyor?
almış.
abi, e, şimdi şöyle şu görevlerden, bunların gö- günlük görevlerinden yaklaşık kırk tane kabuk veriyor bize. yirmi,
kırk tane.
Evet.
otuz yani Ee, orasını veriyor.
beş bin var iki yüz.
Buradan biraz geliyor ediyor. Ve ben günlük bak şu mantıktayım bu arada. Bilginiz olsun. otuz dokuz doksan dokuzluk. Hani bir iki günde iki yüz yirmi dokuzluğu alacağım. Gidip direkt bunları alacağım ama dört yüz kırk dokuzluk alırsam zarar ediyorum. İlk
Tabii.
Evet, evet.
üç tane hani yani en büyük avantajlı bu paket zaten. Bilginiz olsun. Gidip hani bunu almayın veya bir kere alayım tam alayım deyip sekiz yüzlüğü almayın. Her gün otuz dokuzluk alın. Her gün doksan dokuzluk alın gerekiyorsa. Ama düşük paketler alın. Onlar daha fazla veriyor. beş de buradan veriyor abi günlük. Zaten hani şu üç paketi alırsanız günlük iki yüzlükle beraber yaklaşık bin kabuğunuz falan oluyor şeyin sonunda. beş günün sonunda. E o da zaten mitrile denk geliyor. Yani şunları bile almamanız gerekiyor bin kabuğunuz
Aynen öyle.
Yani eğer hiç yatırım yapmıyorlarsa zaten yapmasınlar ama çok az yatırım yapıyorlarsa o ilk iki paketi kesin alsınlar.
olması için. Aynen.
Yani o çünkü o kırk yüzlük var ya, kırk ve yüzlük.
Hı hı.
O onunla da yet, yani hem zaten karlı olanlar onlar.
Bir de çarpı iki var abi.
Ama bunu şunu kesin alma. Evet, çarpı iki zaten hiç almayan da çarpı ikiyi önce alsın.
Evet. Bu, bu kadar yani kabuğun artık ezberledik, çok bir şey yok. Buraya gidip e, işte kale görünümüne üç bin kabuk, ne bileyim ışı, ışınlanmaya falan.
Ya böyle fantezi yapan o var var ama böyle fantezi yapan şeyler de var.
Heh.
Oyuncu arkadaşlarımız da var. Yani şimdi mesela kimisi için intikal önemli oluyor, intikal görünümü. Kimisi için kale görünümü önemli oluyor. Ha, kimisi için de bu şey ışınlanmada veren efekt. Hani her arkadaşın kendi hesabına göre hani düşündüğü veya kendisi içinde olan şeyler farklı olduğu için hani kim kendi hesabına göre ne yapıyorsa bence onu alması. Hani biz burada hani asıl alınması gerekenleri söylüyoruz ama tabii öncelik herkes kendi hesabına neyi almak istiyorsa, kendi buradaki hedefi neyse. Yani direkt, direkt mesela atıyorum ya ben adadan onu alacağım deyip dört bin dört bin beş yüz lira para verip ya alabilir de yani.
Ya orası onlara kalmış, evet.
Evet, öyle öyle arkadaşlarımız var. Biz de biliyoruz da biz şu anda bizi, bizi izleyen genel tayfa
Tabii tabii.
Sizin yüzünüzden hiç konuşamadım ha.
genel yok bizi izleyen genel tayfa yatırım çok az yapan ya da hiç yapmayan oyuncular olduğu için yani alabiliyorlarsa, imkanları varsa o ilk önce çarpı ikiye alsınlar. Ondan sonra bıraksınlar ama testleri gibi arkadaşlarımız var. Onlar direkt dört bin beş yüz paket almış, adı almış da olabilirler yani. Onun için de çok bir şey söyleyemiyoruz.
Hı.
Yani doğru doğru. Ertaş peki bu konu hakkında ne demek istiyorsun?
Yani.
Az önce dedim ben hiç konuşamadım diye.
Abi ben bir şey demek istemiyorum.
Susma hakkını kullanıyor
Niye?
Hani şöyle bir olay var.
benim abim.
Ben onu yeni geldi diye gördüm.
Hı hı.
Yanlışlıkla
Dedim ki ya dedim
Al,
bastı.
yok bu neymiş dedim böyle.
aldım.
Baktım öldürücü görüyor. Artıyor da hani ilerliyor da. Parşömen midir nedir onunla ilerliyor. Dedim dur şunu bir alayım deneyeyim dedim ya. Gerçek hayatta limanımız yok dedim. Burada bari olsun dedim.
Ha, sen
E, sen hari
Aa, mantıklı.
onu aldın yani.
sen onu aldın yani Ertaş.
Aldım.
Aa,
Aldım aldım abi.
aa, koca yürekli bir adamsın sen ya.
O,
Yani adam,
Ya,
ya o zaman Ertaş almış, ben de mi alayım?
adama girip görebilirsiniz.
Ertaş
Al abi. Karadeniz'de adamsın. Limanın olmasın mı?
doğru. Doğru. Evet, Ert Ertaş'ın adasına buradan bakıyoruz abi.
Ha?
Harika ya.
Aha.
Adam dikmiş adayı oraya.
Ne mal indirtiyorsun abi?
Meğenimiz.
Ben konteynerla mal getiriyorum.
He, gel- geldi bak geldi.
Ha, ha, fazla işte şey yapmayalım, detaya girmeyelim. Yoksa konu hiç yerlere doğru gitmiyor.
Yani Barış abi de balık tutar limandan.
Yani
Yapacak bir şey yok. İdare ederiz onu.
doğru,
Se- arada bir kullanırım senin limanı ben ya.
Olur abi.
doğru,
En iyi liman arkadaşın limanıdır. Güzel.
Evet evet.
doğru.
Evet arkadaşlar.
O var ya.
Böyle deyip
<laughs> Böyle diyelim ve kısacası özetleyeyim ben size. Mitril ihtiyacınız varsa önceliğiniz mitril olsun. Onun dışında tasarım planı ihtiyacınız varsa buradan alabilirsiniz. Çok uyguna geliyor gerçekten. Günlük olarak da ateş kristalini ve esansı çekebilirsiniz. Diğer esans ve ateş kristali daha böyle e, pahalıya denk geliyor şu ikisi. Onları almaktansa günlükleri alsanız zaten kabuğunuzda çok fazla kalmaz. Çünkü e, biraz pahalı. Para üzerine direkt. E, bu şekilde. Onun dışında da çok söyleyeceğim benim bir şey yok.
ağzına sağlık Ali'cim.
Bir şey diyebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Bu tılsım malzemesini almak isteyen ne yapacak?
Tabii ki.
Kırmızı tılsım kitabı var ya.
Şunu mu abi?
Aha.
Zaten onu bunu e, alacak oyuncu e, tılsımlarını on bir yapmıştır. Ve balinadır yani. Ya da balinanın bir ufağıdır.
Biz zaten balina balina için burada hani zaten şey demiyoruz Ertaş.
Mecbur alacak o.
Balina şunu da almalı bunu da. Zaten balina buradaki çoğu her şeyi toparlıyor.
Ya bak balina hemen burada araya gireyim.
Buradaki her şeyi alıyor.
Şimdi Ali bana göster şeyi. E, bu alt, alta doğru in. Balina zaten buradan tılsım malzemelerinin tamamını çekiyor.
Buyur abi.
Yani o üç parçanın üçünü de çekiyor.
Petleri çekiyor.
Petleri de çekiyor, şeyi de çekiyor. Kutu var ya burada.
Şu, şu kutuyu da çekiyor abi. Şunu.
Donanım kutusu.
Ha.
Aynen öyle.
Onu ve yanındaki var ya şey mitik olan.
Şunu.
Evet. Asıl buradan başlıyor zaten çekme. Zaten balina olan şu, yani yukarıdaki beş bin var ya, o beş bin tutarı zaten on bine kadar getiriyor. Çünkü yukarıdaki ödüllerin tamamını alıyor.
Yani.
Kaldı, yani kalırsa mitrili zaten full çekiyor. O kutuların tamamını çekiyor yani. Biz normal düşük yatırımcı oyuncular için konuşuyoruz.
Aynen.
Anladım.
Balina zaten orada ne görüyorsa alıyor.
E, yani Ertaş senin ihtiyacın varsa sen de alabilirsin onu sormak istiyorsan o tısır, şey tılsım kitabını.
<chuckles> Yok yok abi şu an alamam.
Yok yok. Tılsım, tılsım kitabı oradan alınabilir. Yani şeyden daha ucuza geliyor. Ee, bir de
Paketten ayrıca.
Ha.
bir de o yanlarını alıp çevirme yapıyorlar ya. Çevirmek bana göre mantıklı değil. Satın almak daha mantıklı ama arkadaşların elinde, balinaların elinde fazlaca kalmış oluyor. Onları çeviriyor yeni parçayla.
Evet, tamam o zaman burada başka ekleyeceğiz bir şey yoksa videoyu kapatalım. Var mı başka, başka eklemek istediğin bir şey?
Oyuna çok para yatırmasınlar.
Doğru, doğru. Tamamıyla mutabık.
<chuckles>
Ert Er- Ertaç senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Barış abiye katılıyorum. Kamu stopu şey gibi oldu böyle, uyarısı gibi oldu.
Doğru.
Kamu spot.
Çok çok aynen öyle.
Fazla, fazla yatırmayın abi.
Ali zaten benim ekleyeceğim bir şey yok demişti. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik. Siz de burada anlattıklarımıza göre kendi e, hesabınızın durumuna göre almak istediklerinizi alırsınız. E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.